Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Evet, kısa bir arasından sonra yine birlikteyiz. Evet, bugün senenin son finansalları açıklanmaya başladı. İlk açıklayan da Arçelik oldu. Hemen bir eğitim videosuyla şirketin bir yıllık performansını bir temel analizini birlikte yapalım arkadaşlar, herkesten önce. Evet arkadaşlar, baktığımızda varlıklarına hazır değerlerinde, yani nakit ve nakit benzerlerinde %73'lük bir artış görüyoruz. Ticari alacaklarında %27.68'lik bir artış var. Stoklarında da %26'lık bir artış söz konusu. Toplam dönen varlıklara, yani brüt işletme sermayesinde de %42,5'luk, %42,61 bir artış söz konusu. Ticari alacaklar %32.37 artmış. Evet, toplam varlıklara baktığımızda aktiflere %34'lük bir artış söz konusu. Evet, yükümlülüklerine bakıyoruz, yani kaynaklara. Kısa vadeli borçlarında bakalım arkadaşlar. Evet, kısa vadeli borçları %62 oranında bir artış kaydetmiş. Grafikten de göreceğiniz gibi. Evet. <clears throat> Uzun vadeli borçlarında %14.71'lik bir azalış var. Net borçlarda da %14.17'lik bir artış söz konusu. Öz sermayeye baktığımızda arkadaşlar, evet. Toplam sermaye içerisinde, toplam öz sermaye içerisinde sermaye %1,5'a gerilemiş 1.9'dan 2019'a göre. Karlılık öz sermaye toplamının içerisinde %2.7'den 2019'daki payı 2020'de %6.1'e hızlı bir şekilde artış sağlamış. Ama burada asıl önemli olan, dikkat edilmesi gereken öz sermaye karlılığı arkadaşlar. Öz sermaye karlılığının toplam öz sermaye içerisinde 2019'daki payı %7.76'dan 2020'de bu pay 23.89'a çok büyük ve hızlı bir şekilde büyüme sağlamış. Bu öz sermaye karlılığı bir şirket için son derece önemlidir arkadaşlar. Evet, gelir tablosuna baktığımızda arkadaşlar, satılan malın maliyetinde azalma var. Brüt karında %35.16'lık bir artış söz konusu. Faaliyet giderlerini düşürmüş, finansman giderlerini düşürürken operasyonel kar, yani esas faaliyet karında artış var. Dönem karını artırmış. Diğer kapsamlı gelirlerinde de <clears throat> artış söz konusu. Faiz amortisman vergi öncesi karında da artış gözüküyor. Evet arkadaşlar. Toplam kapsamlı gelirde %170 hatta %180 bir artış sağlamış. Nakit akım tablosuna baktığımızda arkadaşlar hemen direkt özetine bakalım, yani önemli noktalarına bakalım. İşletme faaliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı %137 artmış. Esas faaliyetten net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı %130 artış göstermiş. Şirketin dönem karı her ne kadar bilanço gelir tablosu üzerinde 2.879 bin olmasına karşın nakde dönüştürülen dönem karı 7000 TL'dir arkadaşlar. Bu artış %141 olarak hesaplanmakta. Son derece olumlu, son derece <clears throat> başarılı bir performans ortaya koyuyor. Şirketin işletme faaliyetinden 7000 TL nakit oluşturmasına karşın 2020 yılında nakit ve nakit benzerleri de 5000 TL artış göstermektedir. Arkadaşlar 1000 TL üzerinden hesaplama yaptığım için 1000 olarak ifade ediyorum.
Şirketin net satış hasılatı 41.000, ticari alacaklarında da 2.633 TL artış sonucu satışlardan nakit girişi 38.238 TL'dir. Niçin? Net satış hasılatı 40.000, 41.000 gözükmüş olsa da ticari alacaklarındaki artış, yani 2633 liralık artış henüz tahsil edilmediğinden, kasasına girmediğinden <clears throat> hasılat şu anda 38.238 liradır. Satışların maliyeti 27.000, satışların maliyetinden kaynaklanan nakit çıkışı ise 24.000 lira arkadaşlar. Yani 3.000 lira bir kasadan daha az para çıktığı burada karşımıza çıkmakta. Satışlardan nakit girişinin satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı ise %107, 157 olarak hesaplanmakta. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişi, yatırımların nakit çıkış oranı ise %25 düzeyinde olup şirket yatırım faaliyetlerinden 1321 TL, 1322 TL nakit açığı vermiş. Videoyu durdurup buradaki bu kalemlerin ne ifade ettiğini, oranların neyi anlattığını okuyup takip edebilirsiniz arkadaşlar. Eğitim açısından, bilginiz açısından. Finansman faaliyetlerinden net nakit girişi, tabii bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Finansman faaliyetlerinden net nakit girişinin yatırım faaliyetlerinden net nakit çıkış oranı ise %99 azalmış arkadaşlar. Bu neyi ifade ediyor? Yani bu oranın %100'den küçük oluşu işletmenin esas faaliyetlerinden verdiği nakit açığı nedeniyle de borçlanmaya ya da nakden sermaye artışı gereğini duyduğunu gösterdiğini ifade ediyor arkadaşlar. Yani bedelli sermaye artırımına gitmekten kastettiğim bu nakden sermaye artışının gerekliliği. Ha, bu gidecek demek değildir ama bu potansiyeli üzerinde taşıdığını görmemizde fayda var. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı oranı ise %41 arkadaşlar. Nakit akışına göre düzeltilmiş kar net işletme sermayesine artış oranı ise %569, son derece başarılı arkadaşlar. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların %37.34 kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte.
Sizce şirket, bu işte eğitim programı olduğu için, hazırladığım için arkadaşlar bu sorulara siz cevap vereceksiniz. Aynı zamanda da işletme sahiplerine, yöneticilerine ve öğrenci arkadaşlarımız için de hazırlanan bir program olduğunda bu şekilde can alıcı sorular vardır. Neyse, burayı geçelim. Şimdi öz sermayeye baktık. Nakit akım tablosuna baktık. Gelir tablosuna baktık. Net işletme sermayesine bakalım hemen arkadaşlar. Evet. İşletme sermayesi %14 artış göstermiş. 2019 yılına istinaden iki dönem arasındaki fark da 766,212 TL. Büyümeye baktığımızda arkadaşlar, evet, yurt dışı satış gelirleri 2019 yılında %12 iken, 11,88 iken 2020'de %11,95'e çok cüzi bir artış göstermiş ki bu pandemi döneminde yılında özellikle bir yıllık performansta kötü sayılmaz. Vasat diyebiliriz yani. Evet, zor bir sene oldu geçtiğimiz bu 2020. Reel satışlarda da %6'lık bir artış söz konusu. Çoğu şirket bu performansı da göstereceğinden emin değilim. Fon kaynak kullanımına baktığımızda arkadaşlar, fonların %37.34'lük kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte arkadaşlar. Evet, şimdi bu bilanço, bu finansal veriler doğrultusunda bu hissenin ederi neymiş arkadaşlar? Asıl sizlerin beklediği kısma geldik. Evet, operasyonel performansını buradan takip edebilirsiniz. Yalnız şurada betasını bir girelim bu arkadaşın. Yok, şuradaydı o. Evet, betasına baktığımızda arkadaşlar Yıllık 0.91 düzeltelim arkadaşlar. 0.91. Evet. Öz kaynak maliyeti %13.76'ya yükselmiş. Evet arkadaşlar, hisse bugün itibariyle borsada 35.60'dan fiyatlanmış. 2019'daki bu tarihlerdeki fiyatı 21.72'ymiş. Ama o dönemde olması gereken fiyatı 10 lira 90 TL'ymiş. <clears throat> Ama 21.72'den fiyatlanıyormuş. Bugün ise olması gereken fiyatı 33,5 lira, hisse 35.60'dan fiyatlanmakta. Yani ederinin ederine gelmiş, hatta birazcık da üstüne çıkmış diyebiliriz. Ama öz kaynak verimliliği %115, hatta %116 artış göstermiş. Öz kaynak verimliliği ve öz kaynak karlılığı önemli göstergelerden bir tanesidir arkadaşlar. <clears throat> 2019'daki fiyatlanmalar doğrultusunda piyasa değerine göre fiyat kazanç oranı 15.87'den 2020'de 8.45'e, yani %47'lik bir azalış göstermesine rağmen gerekçeli fiyat kazanç oranımız bize %8 tabii %8.45'in, yani yüzde değil de fiyat kazanç oranının 8.45 45'inin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani 8.45'i de bize yüksek olarak sinyal vermekte. Temettü ödeme oranı çok düşük, dağıtılmamış da kar üzerinde 2821 TL arkadaşlar.
Şöyle rasyolara baktığımızda cari oranı 1.58'den 1.39'a gerilemiş, likidite oranı 1.14'ten 1.04'e gerilemiş. Tabi faiz ödeme gücü 1.71'den 3.23'e artış göstermiş. Net karın ödenmiş sermayeye oranı %137'den %421'e artış göstermiş. Rasyolar son derece olumlu arkadaşlar. Başka da eğitim doğrultusunda söyleyecek çok şey var. Ama tabii video zamanı olarak buna çok elverişli bir durum söz konusu değil. Diğer eğitim videolarında diğer konulara değineceğiz. Peki arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum.